Merhaba arkadaşlar bugün spor kart açacağız değil mi abi?
Evet arkadaşlar bugün farklı bir şey yapacağız. Bugün futbolcu aramayacağız. Bugün ülkeden bir futbolcu arayacağız.
Bugün evet herkes bir ülke tutacak ve o ülkeden futbolcu kime çıkarsa o kazanacak.
Evet. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar ben takım yani ülkemi belirliyorum Portekiz.
Be- belki de acaba hangisi?
Kardeşime
Arjantin.
Evet.
Acaba hangi ülkeyi belirleyecek?
ARJANTİN.
Bir dakika.
Evet.
Allah Allah.
Oo, ARJANTİN.
Allah Allah. Evet. O zaman ARJANTİN PORTEKİZ kapışması başlasın.
Evet. Evet. Evet arkadaşlar bir de size bir sorum var. Ronaldo mu Messi mi? Çünkü onların ülkesi.
Evet. Evet. Bir de önce videoyu abone ol, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı, like etmeyi. Evet arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.
O zaman geçelim.
O zaman videoya geçelim.
Evet, kurallar basit.
Evet.
Arjantin'i Berk bulacak. Arjantin'i sen bulursan bir şey ifade etmiyor.
Evet.
Sen de Portekizli futbolcu bulursan sen kazanmış oluyorsun.
Ben. Evet.
Berk Arjantinli futbolcu bulmuş olursa Berk kazanmış oluyor.
Onu, o evet.
Evet.
Evet o da Portekiz'i bulursa bir şey ifade etmiyor. Arkadaşlar yeni tasarımımız nasıl olmuş?
İlginç bir kart dizilim şekli olmuş.
Evet.
Arkadaşlar burada sizin süper şut var.
Evet bunu biraz e, bir daha test edelim dedik arkadaşlar.
Evet. Bir daha.
Evet eğer yorumlara yazmadınız yorumlarınızı bekliyoruz.
Ee, evet arkadaşlar yazın bu videonun altına.
Bu kartı alalım mı almayalım mı?
İstiyor musunuz? Evet ilk karttan puskas çıkmış diyor ya.
Evet ya güzeldi ama.
Evet. O, evet çabuk yırtılıyor.
Kart çabuk yırtılıyor. Kart kalitesi ince ama güzel resimler kullanmışlar.
Evet. O zaman şu süper final Süperstar'dan başlayalım.
Başlayın bakalım. Bu arada Portekiz Ronaldo var.
Oo evet. Ve milli forması çıkarsa
Aç, açması çok zor poşetlerden bir tanesi. Bir bu var böyle değil mi? Başkaları yok.
evet başkaları yok. Evet bir de normali var.
Evet.
Evet bir iki üç Enis Bardi.
Casemiro.
O Casemiro çıktı.
Casemiro. Güzel.
Evet, onu kırmızı kartıyla seviyoruz.
Evet.
Formasının rengi kartla seviyoruz.
Şöyle şuralara
Casemiro'yu.
Evet.
evet.
Muamele.
Şöyle hemen normal. Şöyle biz açalım gel kardeşim. Bir, iki, üç.
Bir dakika.
Mane.
Arjantinli buldum.
Bir dakika Arjantinli buldun mu? Oo Fernandez.
Evet.
Bir dakika dur, bir dakika dur.
O Arjantinli buldu.
Sen de Arjantinli buldun.
Kardeşim Arjantinli buldu.
Mendy Otamendi.
O buldu. O zaman o kazanıyor. Çünkü neden?
Evet.
Kendi bulması Otamendi. Mendy Otamendi. Evet.
Evet.
O zaman şöyle bir tane kart mı açtın sen sadece?
Aferin. Hayır verdim ona. Ben ona verdim kazandı ya.
Evet. Daha hemen olayın başında Berk bir başladı.
Ben sana yardım edeyim mi?
Bir Bismillah.
Olur.
Evet.
Evet ve Bismillah Berk ya.
Hemen daha başlar başlamaz Arjantin'le şey yap- başladı. Dün neyi aradık da bulamadık?
Evet. İbrahimovic. Bugün çıkarsa evet çıkar.
Evet bugün bugün çıkar. Hiç şaşırmam. Çünkü hep öyle oluyor biliyorsun.
Şöyle.
Aramadığımız zaman çıkıyor.
Tamamdır. Teşekkürler kardeşim. O zaman hologramları açalım. Bir, iki, üç.
Zeki
Ferran
Evet, İspanyol ve Türk.
İki.
Evet. Şöyle normal hemen kardeşim.
Hologram buraya.
Bir, iki, üç. Cengiz Ünder.
Evet.
Ah be çıkmadı.
Salah, Rodrigo, Felix.
Ah be ifade etmiyor anda Joao Felix.
Evet, Joao Felix.
Cengiz Ünder.
Gerçi kartlar çok güzel ama biz bugün Arjantin, Portekiz.
Evet çok. Evet.
Şimdi yüzü final.
Yine final. O bunda çıkabilir.
Evet.
Ronaldo var.
Arjan.
Bunda eğer Messi çıkarsa Berk sen sana da Ronaldo çıkması lazım.
O. Evet bir iki üç.
Bir bir dakika.
Pedri.
Ülke yazıyor mu? Evet, İspanya, Almanya, Hollanda, Portekiz.
Bak yine onda Portekiz çıktı. Hem de iki Portekiz.
Portekiz, iki tane Portekiz.
Ya nasıl kaçırdım onu be?
Sana çıksaydı sen kazanmış oluyordun.
Oh.
Evet.
Evet.
Şimdi evet Berk.
Açalım. Bir, iki, üç.
Bruno
Bakalım
Haaland.
Fernandes.
Norveç.
Bak yine Portekiz çıktı. Hep onda Portekiz çıkıyor.
Berk Berk. <laughs> Evet, sana çıkması gereken kartlar Berk'e çıkıyor.
Sağlam. Evet, aynı Ronaldo Messi aradığımız gündeki gibi.
Evet. Fernandes. Hadi bakalım.
Evet.
Ama hakikaten şeyde e, Ronaldo Messi olayında da Ronaldo'lar hep e, e, şeye çıkmıştı, Berk'e çıkmıştı.
<laughs> evet. Belki çıkmıştı. Bir, iki, üç.
O Portekiz.
Portekiz.
Bir dakika Arjantin var mı? Yok. Evet Portekiz'i Bruno Fernandes'i buldu ve bu kartları da
Yes, Bruno Fernandes.
Ama takım nerede yazılıyor bilmiyorum.
Aa, erken.
işte işte bak şurada yazıyor. Bak ne yazıyor?
Bak.
Bak ne yazıyor?
Portekiz.
Portekiz.
Ben
Erken sevinmemek lazım.
Evet.
ben erken sevinmedim zaten.
Evet.
Hayır ben kendime diyorum erken sevinmemek lazım.
Sen de erken sevinme Enes. Daha çünkü yarış yeni başladı.
Bitmedi. Evet yeni başladı. Şimdi mekanik adamlardanmış.
Hadi Enzo Fernandez çık artık. Sen benim en iyi sevdiğim futbolcusun.
Arkadaşlar bir önceki videolarımızı izlemeyi unutmayınız.
Evet.
İbrahimovic, Lewandowski, Beckham.
Salah.
Evet.
Ay Salah aramadık ama onu da arayacağız ileride, ilerideki zamanlarda.
Evet.
Ya hadi çık ya.
Bir, iki, üç.
Ben Enzo Fernandez.
Icardi.
Icardi.
Arjantin.
Ama ifade etmiyor.
Yo Arjantin ama o seni kazanman lazım. Sana Aa Berke sana da Portekiz çıktı.
E, o bak. Evet ifade etmiyor.
Şöyle çıksaydı ne olurdu? O zaman da berabere sayılırdı.
Evet. Mekaniklerde Portekiz ve Arjantin çıkma şansları var.
Evet.
Evet. 1, 2, 3.
Alex.
Arjantin yine çıktı Martinez, Oliver Kahn.
Evet Brezilya ama Arjantin sana çıktı. Evet.
Evet.
Bize Arjantin Berk'te, Portekiz Enes'te
Hadi yine iki tane kart ol.
Evet öyle lazım.
lazım.
Hadi yine iki tane kart ol.
Evet bize Arjantin nerede lazım? Berk'te lazım.
Messi. Evet belki de Messi de çıkarsa çok güzel olur kardeşim de.
Evet bir de Messi Arjantin formasıyla çıkacak. Öyle Inter Miami değil.
Evet.
Evet.
Evet şöyle o zaman 1, 2, 3.
Oliver Kahn.
Oliver Kahn, Arjantin.
Evet.
Aa, Arjantin.
Aa aldı Arjantin.
Hiç demiyorsun Enes.
Aa, ben de görmedim.
Martinez. Evet Berk tebrik ederiz.
O bak dedim erken sevmemek lazım dedim.
Evet erken sevinmemek lazım.
Evet.
Evet, böyle daha güzelmiş ya.
Ah be gidiyor kartlar. Evet ya çok zevkli.
Böyle daha çekişmeliymiş. Evet.
Evet.
Martinez.
Şimdi hologram.
O şimdi hologramlara geldik.
Oliver Kahn. Rummenigge. O bu.
Joao Felix.
Hadi bakalım.
Ah.
Hadi Joffrey çıkma çıkma.
Ben şöyle açamadım.
Enes'e çıkmasın Joe.
Aslında çok kolay açıldı.
Ben sana yardım edeyim mi?
Yo, yo, açarsın artık.
Yok ben açtım.
Çok şey değil.
Evet. Bir, iki, üç.
İkinize de aynı kart çıktı.
Evet. Aa, bu kart bizde yok muydu?
Hur Hırvatistan, İtalya, Fransa vardı.
Evet vardı. Evet doğru söylüyorsun baba.
Evet. Hadi ilk kartın oldu.
Ah çok güzel.
Hadi.
İlk kartım oldu.
Evet bir tane kartım var.
Şampiyonum.
Bu da Berk. Şu an Berk önde.
Oo. Evet bir iki üç.
Hop Portekiz.
Evet bir dakika.
Be.
Portekiz var mı?
Ah be. Buldu.
Nerede?
Kardeşim buldu ama ifade etmiyor.
Evet Portekiz ama bir şey ifade etmiyor. Sen de Fransa, Kamerun, Fransa.
Bence de
Onana, Manchester United'ın kalecisi.
Evet Onana.
Evet.
Evet son hologramlar. Şöyle.
Hadi bakalım.
Hadi João Felix çık bir iki üç.
Bir dakika.
Aa.
João Felix çıkmadı mı bugün?
İtalya, Fransa, Hırvatistan, Fransa, İtalya.
Dondurma. Dondurma çıktı arkadaşlar.
Dondurma.
Dondurma. Evet, belki ona dondurma diyor.
Ben
Donnarumma. Evet.
Donnarumma.
Evet.
Şimdi süper şut.
O süper şut.
Evet, bakalım bu sefer hangi fut- sürpriz futbolcular çıkacak?
O.
Bir öncekinde Puskas bizi çok şaşırttı.
Bir de
Evet.
bir de Puskas çıkıyormuş.
Ronaldo da Ronaldo da bizi bir de Pele çıkıyormuş.
Evet. O Pele çıkarsa Maradona Pele aynı kartta çıksa çok güzel olurdu.
Evet.
1 2 3.
Messi Icardi iki artı iki artı.
Messi, Icardi. Ah.
Henry buldum ama ben de Henry değil ama alıyorum.
Ama ben keşke biraz yavaş açsaydın ya.
Ah be
Yırttın
Çok
Messi
kartı.
heyecanlı.
ya.
Icardi'nin duruşa bak.
Evet. Çok güzel.
Evet Messi Arjantin'i buldu. Şu kartları da hemen topla.
O. Evet evet evet.
Bizi yorma.
Zaten çok da yoktu.
Evet.
Al bakalım.
Sana ne çıkmıştı? Thierry Henry mi? Dur bir de.
O Henry de iyi canım.
Bir dakika. Thierry Henry, Toni Kroos. Evet Arnold.
Şu Messi şöyle ortada dursun.
Messi, Icardi iki Arjantinli çıktı. Evet.
Çok güzel.
Merih Demiral iki Arjantin'in arasında.
Evet.
Evet şöyle.
Ama Inter Miami çıktı.
Inter Miami, Messi, Icardi.
Çok güzel.
Çok güzel bir kart çıkarttım Berk.
Ben de bir Ronaldo.
Bir önceki bu kartta da Puskas'ı bulmuştu Berk.
Evet. Evet. Bayağı şanslı bu kartla.
Evet.
1 2 3 Bellingham.
Bellingham.
Mane Sacha Boey.
Evet.
Şaşavay Mane.
Sacha Boey, Mane.
Evet.
Şimdi kim?
Son kart bunlarda. Süper şutlarda.
Bellingham, Arjantin. Aa sende Arjantin çıkmış.
O abi şey fayda.
Bir şey ifade etmiyor.
Evet ifade etmiyor.
Bizde Arjantin
Hadi bir Portekiz. Bir, iki, üç.
yine Ar
Arjantin.
Beckham.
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 Arjantin. Arjantin.
Beckham.
Beckham.
Ama Beckham da gitti ya.
Ver. Beckham'ı da ver bakayım. Bellingham'ı da ver bakayım. İkisi de ver şöyle.
Ah be.
Ver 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 ver. Ne çıktı çünkü?
Lewandowski çıktı.
Evet Arjantin De Paul çıktı.
Evet, Robert Lewandowski.
Evet.
Lewandowski çıktı. Çok güzel kartlar çıktı ya.
Evet.
Bunun resim kalitesi, detaylar çok güzel.
Bu
Şuraya ben bunu alayım.
Evet.
Şöyle.
Bunlar ortada duruyor kardeşim.
Bunlar kazandığın kartlar.
Bunlar özel. Evet kazandın.
Evet.
Evet.
Babacım ya süper şut.
Senin kazandığın kartlar bunlar. Bunlar Enes'in değil, Berk'in.
Baya Evet. Bayağı iyi futbolcular çıktı.
Evet.
Icardi'nin pozu çok güzel.
Evet, bir kutu senin, bir kutu Berk'in. Hadi bakalım.
Oo çıkma şansı var. Hadi bir Portekiz.
Hadi bakalım. Şimdi son anda kutular konuşsun.
Evet.
Belki sonda Enes. Son...
Hadi hadi. Belki hologramda
Bir, iki, üç.
Rodrigo.
Robertson.
hangi ülke? İskoç.
Biraz.
Brezilya, Rodrigo. Evet.
Evet. Bir, iki, üç, Rodrigo.
Brezilya, Almanya.
Evet.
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 Rodrigo.
Sonunda iki kartım olabildi baba.
Evet, hadi iyisin. Bak kartsız bitirmeyeceksin.
İyi. evet.
Ama ne olacağını bilemeyiz.
Evet.
Daha oyun bitmeden sevinmemek lazım.
Bir, iki, üç, Mane.
Mane.
Mane, Mane, Mane ve burada ne var? İspanya var. İkinize aynı kart çıkmış. Şöyle tutalım daha iyi olur.
Şöyle, evet.
Evet. Şu ikili biz ikili ben ya ben ikili kartları sevmiyorum. Ya yırtacaksın hemen.
Ben. Bir, iki, üç,
Aynen.
Aynı ikinize yine ikinize aynı kutu mu denk geldi?
Aynı. Şöyle. Allah Allah çok garip.
Evet. Şöyle yapalım. Evet.
Evet. Bir, iki, üç. Mane.
Evet bu sefer farklı geldi ama sana iki tane aynı kart çıkmış oldu.
Aynen.
Evet.
Gürcistan ve Brezilya.
Evet.
Şöyle kartları şöyle yapalım. Evet.
Evet, Joao Felix ronaldo.
Son kart.
Bir, iki, üç.
O.
Allah Allah.
İkinize de aynı kart geldi.
Bu kutu biraz garip ya.
Evet bu kutuda pek böyle güzel istediğimiz futbolcular çıkmadı.
Evet.
Bugün Messi, Arjantin, Icardi, Arjantin, De Paul, başka bir tane daha Arjantin bulmuştuk daha başlar başlamaz.
Icardi, De Paul.
Alvarez.
Alvarez kazandığımız kartları şöyle koyalım.
Hmm, Alvarez'i ben bulmuştum.
Messi var.
Tamam kazandığımız kartlar.
Kimle bulmuştum?
Martinez.
Martinez evet kazandığımız kartları şöyle alalım.
Emiliano Martinez.
Başka?
Icardi.
Icardi, Arjantin.
Mauro Icardi.
Evet.
Erkan'ı da almış.
Bu Icardi de bu sende çıkmıştı. Bir şey ifade etmemişti.
Evet.
O yüzden kazanılan kartlarda değil.
Tekrar Arjantin.
Evet, o zaman bunu da ben çıkartmıştım.
Evet. Evet. Sende çıkan kartlar değil, kazanılan kartlara bakalım.
Evet.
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 Bu kartlarla kazandı Berk.
Hmm, bayağı güzel kartlarla kazandı.
Çok güzel kartlarla kazandı. Bununla kazanmadı. Bunu biz beğendiğimiz için koyduk ama şöyle yapalım.
Evet, beğendim.
Şöyle daha güzel olur. Kazandığımız kart.
Lewandowski'nin bu pozu da bayağı güzel.
Evet. Lewandowski aradık daha önce.
Evet.
Şimdi en son Zlatan İbrahimovic aramıştık videomuzda. İzlemeyi unutmayın.
Evet. O zaman bugün ne yapalım?
Bence bence eee, Arjantin nerede hologramda değil de şunda bir daha bakalım mı Arjantin'e?
Olur.
Birer tane ama bu sefer şöyle. Bir tane de ben kendime alacağım.
Babam da Arjantin bir tane Portekiz bulursa o kazanıyor.
Evet.
Evet.
Bir tane de ben kendime alıyorum.
Bir, iki, üç, Icardi.
Ve aa Arjantin sana çıktı. Ama dediğim gibi bir şey ifade etmiyor. Sana ne çıktı?
Evet.
Brezilya, Mısır.
Evet.
Ben benim için ben aç.
Şimdi sen aç bana. Ben paketi tutayım şöyle kaldırayım.
Şöyle bir dakika. Şöyle.
Hadi kaldı.
Ha bakalım babam.
Hadi. Ama şimdi bana Arjantin, Portekiz fark etmez. Hangisi çıkarsa.
Ve
Wilson yanında kim çıkar?
Bence hiçbiri çıkmadı.
Hiçbiri çıkmadı.
Ya evet.
Hiçbiri.
Bu kutuda bir son ben de ağırlıklı.
Güney Kore. Evet.
O zaman bugünlük
Bence yani e, ben şu kartları beğendim. Güzel kartlarmış.
bayağı güzel.
Özellikle bu kartta Icardi, Messi bir öncekinde ne çıkmıştı?
Ee, Puskas o da çok güzeldi ilk kartta.
Puskas çıkmıştı. Güzel. Evet. Şuradan ama buradan Messi çıkar. Ben Messi bir Messi bir Ronaldo çıkıyormuş bize.
O çok güzel olur.
Hadi bakalım. Sende Ronaldo var.
Bende de o Messi.
Sende de Messi. Oo şansa bak.
O şansa bak.
Hadi bakalım.
O zaman 1, 2, 3.
Aa, dışı, dışları iyiydi de içi dışı sizi içi bizi yakar oldu.
Evet.
Ülke Mısır, Türkiye, Brezilya, İngiltere, Hollanda, Brezilya.
Onda da
Evet.
yakın bile.
Brezilya'yı arasaydık bayağı bugün Brezilya çıktı. Aradığımız zaman da çıkmazdı. Bugün İbrahimovic çıkmadı değil mi?
Evet.
Dün de çıkmamıştı.
İbrahimovic bayağıdır çıktı.
Demek ki videoyu uzatsak bu kadar daha kart atsak yine bulamayacakmışız. Evet.
evet o zaman bugünlük
Bugünün bugünün kazananı açık ara farkla Berk hem kadro olarak hem de kart sayısı olarak hem de bulduğu Arjantinlilerle Berk bugünün kazananı.
ben iyi. Evet arkadaşlar bir de size bir sorum olacak. Bir dahaki videoda hangi şey- ülkeyi arayalım? Yazın arkadaşlar yorumlara.
Bir dahaki yani bir dahaki yorumda hangi ülkeyi arayalım?
Evet arkadaşlar yazın. O zaman bir dahaki videoda görüşürüz.
Tamam bir dahaki videoda görüşürüz. Abone olun, like atın, zile basın ve paylaşın. Görüşürüz.
Arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Bir dahaki videoda görüşürüz.
Görüşürüz.